Şu an size Zeynep piyano... Eli nerede? Ha, Zeynep piyano çalacak.
Burada.
Evet, profesör bir piyano çalıcısı.
Hadi ya.
Abi şunlar bu.
Ya hadi.
Evet burada. Bu koydu. Çal. Evet, profesör çok güzel çalıyor.
Ya dur şu an ayarlamaya çalışıyorum.
O bir... <laughs> Abi eğer bu güzel çalıyorsa bu videoya en fazla
50.000 like.
50.000 like. Evet, 50.000 like. Çok olmaz mı?
Bir şey olmaz. Şimdi bu do. Bu mu?
O si.
Bu.
<laughs> Valla.
Bu.
Abi şu da.
Evet, tamam. Şimdi eskiden beri aklımda kalan şeyi yapacağım.
Abi doğuyu bilmiyor.
Ya olmadı. Girme.
Duyuyorum geldiğini.
P P P P çok ağlıyor. P P P P çok ağlıyor.